Merhaba arkadaşlar, ben buraya kaldırılması gereken, geri gelmesi gereken ve satın alması gereken programları yazdım. İlk olarak kaldırılması gereken programları yapıyorum. T R T Çocuk'ta kaldırılması gereken programlar. bir. bir. Birinci Aybek, ikinci Sagun, üçüncü Kehribar ile Boncuk, dördüncü Sera,
O kadar belli ki.
beşinci Ekip Siberay,
Kesin sana. Bilirsin işte.
altıncı Kız Kulesi Masalları,
Popo kalkması.
yedinci Deniz ve Güneşir, sekizinci El Feneri, dokuzuncu Elif ve Arkadaşları, onuncu Eymen Leçmen, on bir Çocuk Çocuk, on iki Dedektif Raptor, on üç Kukla Stüdyosu, on dört Haydi, on beş Nisbı Çakaz, on altı Niloya, on yedi Armaya, on sekiz Vikinero, on dokuz Emrah Çevre Müfettişi.
Kesin teşhis.
Burada not yazdım. Bu çizgi filmler derhal silinmeli. Ama Vikingler, Armaya, Nisbı Çakaz, Haydi, ee, Deniz ve Güneşir yabancı olduğu için silinmez. Vikingler, Armaya, Emirhan Çevre Müfettişi kaldırıldı zaten. Bir de bir de şey kaldırıldı. Kız Kulesi Masalları zaten kaldırıldı. Bunların gitmesi gerekiyor. Bir daha hiç görmeyeceğim. Şimdi sıra geldi T R T Çocuk'ta geri gelmesi gereken ne? T R T Çocuk'ta geri gelmesi gereken programlar. Birinci Dinozor Makineler. İngilizce adıyla Dino Trucks. İkinci Telali. Üçüncü Yarışçı Arazi. Dördüncü Tilki İpucu. Beşinci Mancınık. Altıncı Kasaba Altı. Yedinci Arkadaşım Bıdı. Sekizinci Karagöz Dünyayı Geziyor. Dokuzuncu Haberin Olsun iki bin on iki. Onuncu Çılgın Orman. On birinci Canlı Serüven. On ikinci Naneli Limon. On üçüncü Cille Bak. T R T gibi Cille hemen gelmesi gerekiyor. Cille lütfen geri getirin. Cille hemen gelmesi gerekiyor. Cille hemen geldi, gelmeli. On dördüncü Canım Kardeşim. On beşinci Leylek Kardeş. On altıncı Pırdido. On yedinci Mimocan Her Yerde. On sekizinci Kuzucuk iki bin on iki. On dokuzuncu Ekoların Bahçesi. Yirminci Kuklalı Köşk. Yirmi birinci Su Elçileri. Yirmi ikinci Çatlak Yumurtalar. Yirmi üçüncü Harika Kanatlar. Yirmi dördüncü Bulmaca Kulesi iki bin on altı. Yirmi beşinci Park ile Pırpır.
yirmi altıncı Pepe. yirmi yedinci Doru iki bin on iki. yirmi sekizinci Şef Roka'nın Lezzet Dünyası. yirmi dokuzuncu Kimin Tarlası veya Tarık'ın Tarlası.
Dün gece biri benim nüfusum sana gün alacağız, evleniyorum falan dedi.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki Kimin Tarlası, Tarık'ın Tarlası aynı onlar.
Söyledin ya.
Bu iki bin on ikide geldi program.
Peyami'yle aramız ciddi dedi mi demedi mi?
Ondan sonra iki bin on üçte Tarık'ın Tarlası adını yazdılar. Ondan sonra da Pırdino geldi.
Benim kızım da sizi evlendireceğim dedi mi demedi mi?
Devam edelim.
Ya ben onu şey için demediydim ki.
otuzuncu Çelebi ve Laklak.
Yani şey için...
Benim kızımı kafaya almak için onu söyledim.
otuz birinci Keloğlan Masalları.
Kendince benim kızımı uyutmak, kandırmak, alay etmek istedi.
otuz ikinci Barbaros. otuz üçüncü Dede Korkut Hikayeleri.
Yok estağfurullah, olur mu öyle şey?
otuz dördüncü Denizin Hakimleri.
Ben onu şey için dediydim.
otuz beşinci Anka.
Çağırmasın diye.
O iş o kadar kolay değil.
otuz altıncı Ramazan Davulcusu ve Köpeği.
Benim kızımı küçümsemek,
otuz yedinci Çomar Tomar Kömür.
senin gibi bir pavyon kadını aşoftenin haddi değil.
otuz sekizinci Ramazan'ın Güzelliği. otuz dokuzuncu Çizgi Film Makinesi. Arkadaşlar çizgi film makinesi Kayra'nın çocukluk travması.
Madem ki o gün öyle söyledin, şimdi Peyami ile evleneceksin.
Çocuklar. kırkıncı Pata Pata. kırk birinci Bu Ne Bu?
Daha neler canım? Daha
kırk ikinci Dodoando.
Ne? Yoksa diyor.
kırk üçüncü
Değil tabii.
Onu boş senetlere imza
Dodo.